Dostlar selamlar. Ben Mücahit Sakar. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte aslında en çok konuşulan ve biraz anlam veremediğim, biraz anladığım ama aslında üzüldüğüm konulardan birine değinmek istiyorum. Bu da nedir? Bu bölümü okuyanlar neden pişmanlık duyuyor mezunlar tarafından? Şimdi arkadaşlar videoya başlamadan önce elbette bir iki ufak duyurumuz olacak. Bunların ilki videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın diyelim. Çünkü böylece daha fazla kişiye erişiyoruz ve bu da bizi motive ediyor elbette. Bir diğer duyurumuz aşağıdaki katıl aboneliği üzerinden bizlere ikinci ve daha üst seviye paket abonesi olursanız şayet katıl aboneliğinde bölümünüzle ilgili daha fazla videoya ulaşabilirsiniz. Bu videoları yavaş yavaş yüklüyoruz. Bu sebeple eğer abone olduysanız bize bölümümüzü yazın. Bu bölümdeyim ve katıl abonesi oldum diye. Bu sayede o bölümün videolarını daha çok öne çekebiliriz yükleme anlamında. Ve son olarak arkadaşlar aşağıdaki Superpeer linki üzerinden bizden birebir kariyer danışmanlığı alabilirsiniz. Bu sayede kariyer yönetiminizi bizlerle birlikte yapabilirsiniz. Haftalık veya aylık olarak isteğinize bağlı olarak. Şimdi arkadaşlar videolarda en çok gördüğüm şeylerden bir tanesi şu. Pek çok bölümde bu arada geçerli. Sadece bu bölüm için söylemiyorum bunu. Ya hocam bu bölümü anlatıyorsun da bölüm çöp. Hani ben okudum, mezun oldum. İşte asgari ücretin 2000 lira üstüne çalışıyorum. İşte haftada 50 saat çalışıyorum. Ya da işte mezun olanları duyuyorum. Arkadaşlarım mezun bölümden hiç tavsiye etmem falan gibi bir sürü şey duyuyorum. Şimdi bunlar doğru mu? Doğruluk payı var. Yalan değil. Yani bu bölümü okuyan pek çok insan, pek çok mezun asgari ücretle çalışıyor. Asgari ücretin üstüne çalışıyor. Bir tık üstüne ya da işte iş bulamıyor ve veya devlete atanamıyor. İşte şunlar bunlar, tamam mı? Bir sürü dert var ortada. Ama ya şuna bakıyorum abi ben en temelde. Sen abi kaç birinci oldun? Tamam mı sıralamada? 250 bininci, 500 bininci, 700 bininci neyse artık bunun ucu bucağı yok. Çünkü üniversiteden bağımsız söylüyorum bunu. Ve diyorum ki yani ne yaptın üniversitede? İşte ortalamamı 3.50'ye çıkarttım. İşte vizeye finale köpek gibi çalıştım affedersiniz. E daha ne yapacağım? Abi daha ne yapacaksın olur mu? Hani senin önünde 250 bin kişi var, tamam mı? Afaki söylüyorum bunu. Yani sen devlete atanacaksan şayet bir mezun olarak senden önce sadece o yıl 250 bin kişinin girmesi lazım. Bunu çarp işte 5'te 10'la. Sen onlardan sonra girebilirsin. Tamam mı? Yani 10'la çarp. Son 10 yılın mezunlarını ele alalım. 2,5 milyon kişi devlete girecek ki yeni mezunlardan. Sen onlardan sonra gireceksin. Abi böyle şey mümkün mü? Hani buna nasıl mümkün olabilir ki? Anladın mı? Ya çünkü sen 250 binincisin ya, öyle düşün olayı. Senden senin düşüneceğin muhtemelen basit yöntemleri herkes düşünüyor.
Ve elbette onlar önce giriyor. Ya bu şey gibi düşünün. Bir yatırım fırsatı var. Yatırım fırsatından önce parası olanlar girer yatırım yapar ve oradan bir fırsatı elde ederler, anladın mı? Çünkü senin elindeki 5-10 bin lirayla yapacağın yatırımdansa oradaki o milyonerler, milyarderler daha önce girerler o piyasaya. Bu da aynı mevzu. Yani bu bölümde devlet adammak kolaysa zaten senden önce mezun olan ya da daha doğrusu senin önündeki 250 bin kişi girer zaten. Ya da özel sektörde aynı şekilde. Yani o sektörde falanca bir sektörde imkan varsa senin önündeki 300 bin kişi girer zaten oraya. Yani bu bölümü bitirmeyi kim size böyle büyük bir şey olarak vaat etti ben onu bilmiyorum açıkçası. Ben de vaat etmiyorum. Bakın ben de kimseye şey demiyorum. Bu bölüm size milyarder yapacak bir yerden bahsetmiyorum. Ama eğer gerçekten tutkunuz bu bölümün içeriği ise abi okuyun. Çünkü bu dünyada artık üniversite, hiçbir üniversite, hiçbir bölüm size bir meslek vermeyecek. Yani bir uzmanlık vermeyecek, bir garanti veremez. Verebileceği garanti meslek asgari ücret olur en fazla Türkiye koşullarında. Yurt dışına gidelim. Abi yine aynı yere geliyoruz. Önündeki 250 bin kişi de gider oraya. Yani bu mümkün olan bir şeyse, kolay yapılabilen bir şeyse 250 bin kişi de yapar. O yüzden bizim eğer özellikle kötü sıralamadaysak, kötü sıralama kastım ne? 20 binin altının hepsi diyebilirim neredeyse. Çünkü piyasa kaldırmıyor. Yani anladın mı? 10 bin kişi bile olsa senin önünde çarp 10'la 10, 12 ile önünde 100 bin kişi var, 120 bin kişi var. Senin bir şeyleri onlara farklı yapıyor olman lazım ve bu farklılığın yöntemi yüksek not ortalaması değil. Yani yüksek not ortalaması seni bir yere getiremez ya da işte iyi bir CV seni bir yere getiremez. Bir şeyleri farklı yapıyor olman lazım. Farklı düşünebiliyor olman lazım. Ve insanların mücadele etmediği alanlarda oynaman lazım. Bak bu bence en önemli konu. Yani insanların tenezzül etmediği şeyleri yapman lazım. Bu nedir? Yani mesela bunun yöntemi işte YouTube'da video yapmak. Ama neyle ilgili video? Yani çer çöp videolar değil. Şimdi bunu söylediğim zaman diyorlar ki abi biz influencer mı olacağız? Abi biz işte bu saatten sonra işte TikTok'ta saçma video mu çekeceğiz? Abi çekme saçma video. Yani şimdi şunu tam ifade edemiyoruz. TikTok'ta saçma içerik yapıp para kazanan var mı ya da Instagram'da? Var. Bu cepte dursun. Peki kaç kişi var böyle yapan ve para kazanan? 5000 kişi. Peki saçma video çeken kaç milyon kişi var? Neredeyse 1 milyon insan. Yani orada başarı şansı zaten binde 5, anladın mı? Yani zaten oraya girme. Yapamazsın zaten. Yani komik video çekip para kazanabileceksen yap. Ya da işte amiyane tabirle söylüyorum bunu. Şaklabanlık yaparak videolarla para kazanabileceksen yap. Sıkıntı yok. Ama zaten yapamazsın ki. İzlenmezsin zaten. Ama kendi bölümünle ilgili bu bölümün yapay zeka ile ilişkisini, bu bölümün büyük veri ilişkisini anlatırsan eğer insanlara bu sana para kazandırır. Nasıl kazandırır? Seni kendi bölümünle ilgili vizyoner, ufuk açıcı, böyle kapasitesi iyi insanlar görecekler. Nasıl görecekler? Çünkü zaten onların algoritması bu yönde.
Buradaki amacımız da bu. Network'ü dijitalle sağlamak. Yani şöyle söyleyeyim. Bugün bu bölümü en iyi üniversitelerde okuyanlar ya da işte sıralama olarak söylüyorum bunu. İlk 5000'deki 10.000'deki insanların artısı kendi çevrelerinde o vizyonda insanların olması aslında. Yani bu bölümün en iyi olduğu üniversiteyi okuyanların artısı sizden daha fazla bilgi görüyor olması değil. Sizden, sizin çevrenizdeki insanlardan daha bir şeyleri kovalayan insanlardan oluşması. Çünkü çevren nasılsa sen de öyle oluyorsun. Çevren "Ya moruk boş ver işte, kızım boş ver bugünkü dersi, hadi ekelim" dediği zaman sen de o kafaya giriyorsun ve ilgilenmiyorsun derslerle ya da bölümle. Bak, ders önemli değil. Ders erteleyebilirsin. Yani e, ders benim için, mücahit olarak bunu söylüyorum, %5 %10 maksimum. Çünkü oradaki bilgi sana işin temelini anlatıyor. Ama sen eğer içinde bir merak varsa, o tutku varsa, tutkudan kastım bu arada işte işimi aşkla yapıyorum gibi yerden bahsetmiyorum. Ama sonuçta şöyle bir şey var. Merak senin en büyük dürtün kariyer yolculuğunda. Ama o merakı her bölümde duyamazsın. Yani sırf fırsat var diye gittiğin bir bölümü detayını merak etmezsin. Ya bu bölümde neler var? İşte bu bölümün geleceği nereye gidebilir? Nasıl burada fırsatlar var? Ben buradan yeni fırsat nasıl çıkarabilirim diye düşünmezsin. Çünkü ilgilenmiyorsun ki. Çünkü senin için o bölüm bir şey ifade etmiyor. Sadece bir fırsattan ibaret. Ama sen o bölümü merak ettiğinde, tutku duyduğunda soru sorarsın, araştırırsın, incelersin. Ve bunu kariyer dürtüsüyle değil, kendi iştahınla yaparsın. Çünkü merak ediyorsunuz. Yani bugün mesela kariyer yönetimiyle ilgili bana kimse bir şey dikte etmiyor. Kimse bana zoraki bir şey yapmıyor. Ve hatta şunu söyleyeyim. Benim kendi esas işim, ana işim bu bölümle hiçbir alakası olmayan başka, bambaşka bir meslek. Ama ben merak ediyorum mesela ya kariyerle ilgili mesela bir iktisat mezunu kendisini nasıl yetiştirebilir? Ya da bir acil ve afet yardım yönetimi mezunu nasıl işte yapay zekayla bölümünü birleştirebilir? Bambaşka bölümlerin yapay zekayla, nesnelerin internetiyle, işte bulut bilişimle ilişkisini merak ediyorum, iletişimini merak ediyorum. Ve bununla ilgili mesela durduk yere boş boş tavana bakıyorum ve bambaşka iki konuyu bir araya alıp iki birlikte bir araya getirip benim yoruyorum. Ya acaba bunlar nasıl bir araya gelebilirler? Ya mesela diyorum futbolla ilgilenen birisi bunu acaba işte tarım teknolojisiyle nasıl birleştirebilir ya da birleştirebilir mi? Bunları merak ediyorum. Çünkü bunun üzerine düşünmek ve bunun üzerine fikir fırtınası yapmak bana mesela ilgi çekici geliyor. Kendi çevrenden bu tarz profilleri bulduğun zaman ben bunu kendime çok övmek için bir yerden bahsetmiyorum. Ama bakış açısı olarak meraklı insan. Yani kilit nokta bu. Kariyerle ilgili, kendi ilgi alanıyla ilgili meraklı insanlardan oluşması lazım çevrenin. Bu da aslında bize şuna getiriyor. Çevren nasılsa sen de öylesin.
Yani pişmanlığın sebeplerinden bir tanesi de bu. Yani adamın ya da kızın, fark etmiyor, cinsiyet olarak bunu ele almıyorum. Çevresindeki insanlar hani bir şeyleri merak etmeyen, derinlikli konuşması olmayan, nitelikli sohbeti olmayan insanlar. Bakın buna yine aynı yere geliyoruz. Yani bu üniversite mezuniyetini kutlamak için gibi bir şey değil. Yani buradaki niyetimiz kaliteli profillerle bir arada olmak. Kaliteli insanlarla kaliteli bir çevre oluşturmak. Goy goy yapacaksan da kaliteli bir goy goy olarak bunu sunabilmek. Çünkü diğer türlü ya sen 5 bin de yapsan, 10 bin de yapsan oradaki çevre de eğer böyle kalitesizse, niteliksizse yine bir anlam ifade etmiyor. Çünkü akademisyenler de sıkılıyor senden. Yani bugün 150 binin 200 binin altındaki bölümlerde arkadaşlar akademisyenlerin aslında bir şey vermemesinin en temelinde karşısındaki kitle var. Çünkü o akademisyen dersi severek gelmiyor ki. Ya bakıyor karşısında meraksız, hevessiz bir insanlar topluluğu. Yani o da ona göre bir muamele yapıyor. Yoksa oradaki yardoç ya da oradaki doç ya da oradaki işte akademisyen, işte araştırma görevlisi bilgisiz değil ki. O da biliyor. Ve şunu söyleyeyim, bence bir yardoç ya da bir doç pek çok noktada aslında bir proftan daha iyi anlatır. Çünkü proftan doymuştur. Yani zaten onun artık gelmesi gereken noktaya gelmiştir ve daha fazla verebileceği bir şey yoktur. Çok idealist bir prof değilse zaten o doymuşluk hissiyle beraber derse asistanlarını gönderir. Ama Yardoç, Doç biraz daha tutkuludur, daha meraklıdır, iştahlıdır. Bunu genel bir perspektiften bahsediyorum. O yüzden bu bir eksiklik değil. Ama karşısındaki kitle meraksız, ya hocam işte bize vize sorularını ver, final sorularını ver, biz geçelim olunca tamam diyor o zaman, size der gel bana bol gelir diyor amiyane tabirle. Anladın mı? Yani mevzu bundan ibaret aslında. Dolayısıyla senin akademisyenle iletişiminin bu noktada farklı olması lazım, özel olması lazım. Eğer sen nispeten daha kötü bir yerde okuyorsan o akademisyenlerle ya da başka üniversitedeki akademisyenlerle mutlaka birebir temasın olmalı. Çünkü bu topluluklarda toplu temas maalesef arkadaşlar sıkıntılı. Ben bunu liseden deneyimledim. Yani üniversitede çok şükür biraz daha kaliteli bir kitle vardı. Ama lisede mesela öğrencilerin hepsi dersi kırmaya çalışıyorlardı. Ve ben mesela oradaki edebiyat öğretmenim ya da işte dil anlatım hocamla, matematik hocamla daha derinlikli konuşmaya çalışıyordum. Benim buradaki amacım şey değildi. Yani o öğretmen bana söz notunu 100 versin ya vermesin. Hani 80 versin, 70 versin. Ama mesela ben oradaki matematik hocamla o üçgenin iç açıları ne anlam ifade ediyor? Niye mesela üçgenin iç açıları toplamı 180? Niye 181 değil? Ya da işte su niye işte 100 derecede kaynıyor? Niye 101 değil? Niye 90 değil? Bunları tartışıyordum ve bundan zevk alıyordum. Yani bu beni motive ediyordu. Benim okula gitmeye mesela kamçılıyordu, anladın mı? Yani bunun olması lazım. Bu iştahın olması lazım. Bu iştahın olduğu zaman işte farklı düşünüyorsun. Bu işten olduğunda kariyer işte CV doldurayım da işte başvuru yapayım, gideyim, görüşeyim, İK uzmanı beni beğensin. Bunlardan sıyrılıyorsun. Olaya daha berrak bakabiliyorsun. Yani kariyer dünyasına daha farklı yaklaşıyorsun.
Ve bugün bence başarılı olan insanların ortak özelliklerinden bir tanesi bu. Ve başarıya giden yolların bence en kilitlerinden bir tanesi bu. Tek diyemem. Yani herkesin başarı yolu başkadır. Kimisi de mesela der ki ya ben çok sıkıcı bir iş yapıyorum. Mesela muhasebeci birisi. Ben der sıkıcı bir iş yapıyorum ama bu işi kaliteli yapan insan sayısı az. Ben kaliteli yapıyorum sıkıcı işi ve para kazanıyorum diyebilir. Bilmiyorum. Ama bu genel bir çerçeve olarak sizin arkadaşlar başarılı olmanızı çok daha kolaylaştırabilecek bir yöntem. Benim anlatacaklarım bu şekilde, yani pişmanlık sebepleri bunlar arkadaşlar özetle. Bu üç sebebin uygulanmaması. Sizlerin bu konuda soruları varsa mutlaka yazın. Hocam peki bu nasıl olur? Ya da abi bunu bence yanlış düşünüyorsun. Burada eksik bakıyorsun gibi her türlü eleştiri, yorum ya da tam tersi elbette güzel yorumlar. Bunlar da her zaman açığız. Bunları da sizlerden okuyarak bakış açınızı ve olaylara yaklaşımınızı arkadaşlar daha iyi görebilirim ben de. Umarım bu feedbacklerle, bu geri bildirimlerle sizler de beni besleyebilirsiniz. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.